Büyük memnuniyet duyduğumu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum.
Ukrayna-Rusya savaşı tüm sıcaklığıyla sürüyor. Bu kapsamda Ukrayna ile bölge ülkelerini bir araya getirecek Güneydoğu Avrupa Zirvesi'nin üçüncüsü düzenlenecek. Hırvatistan ve Ukrayna'nın devlet başkanlarının ev sahipliği yapacağı zirveye on bir ülkeden temsilci katılacak. Zirvede Türkiye'yi Dışişleri Bakanı Hakan Fidan temsil edecek.
Değerli mevkidaşımla hem ikili konuları hem bölgemizdeki vahim gelişmeleri
Rusya ile Ukrayna Savaşı'nın sona erdirilmesine yönelik ilk zirve iki bin yirmi üçte Atina'da düzenlendi.
Mısır Cumhurbaşkanı Sayın Sisi'nin ülkemize yapacağı ziyaret
Şubat iki bin yirmi dörtte Tiran'da yapılan ikinci zirvenin ardından Ukrayna ve bölge ülkelerinin temsilcileri üçüncü kez Dubrovnik'te buluşacak.
esnasında yedinci Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi toplantısı da yapılacak.
Zirveye Avrupa Komisyonu'ndan da katılım bekleniyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan zirvedeki hitabında Rusya-Ukrayna müzakerelerine verilen desteği ve Türkiye'nin diplomatik çabalarını hatırlatacak.
Mevkidaşımla bu toplantının hazırlık çalışmalarını da ele aldık. Malumunuz bu sabah Sayın Sisi tarafından kabul edildi.
Uluslararası hukuk temelinde adil ve kalıcı çözümün gerekliliğini vurgulayacak.
Kendisine Sayın Cumhurbaşkanımızın selam.